Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına da niyetlendim arkadaşlar. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek fincanımız bize. Hep beraber dinleyelim. Nasıl ulaşabiliriz diye soruluyor. 0533 031 0132 telefon numarasından aşağıda bırakmış olduğum bir WhatsApp var. Linke tıkladığınızda arkadaşlar bana yazarak ulaşabiliyorsunuz. Ve de Buketle Kahve Falı Instagram hesabından yine bana yazarak ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu sizin gerçi geçmişinizden kalmış ev meselesiyle ilgili bir sürü bilinmezliklerinizin olduğunu, dolayısıyla yola gittiğinizi, aslında yolun sonunda temiz olduğunu söylüyor. Ama baktığım zaman yön olarak sizin geçmişinize veriyor arkadaşlar bu nokta. Yani yol gidilmiş ve temizmiş gibi görünüyor. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum tabii ki de ben sizlere. Herkes gerçekten neyle sınandığını bilmiyoruz. Şu an kolektif bir alan var önümde. Hepimizin yürekleri bir şekilde kanıyor ama onu biliyorum. Senin yüreğin az kanıyor, benimkisi de çok kanıyor diyemeyiz birbirimize. Bir yürek ölçerimiz yok. Dolayısıyla siz yüreğinizden o geçirdiğiniz o sıkıntıyla alakalı güzel niyetlerde bulunun. Bize güzel rehberlik etsin bu fincanımız bize diyorum. Uyanları siz üstünüze alabilir, uymayanları da evrene gönderebilirsiniz. Şimdi o yüzden sizlerin gönlünden neler geçiyorsa güzel rehberlik et diye pozitif bir enerjiyle kapatıyorum fincanımı. Neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum. Bu da geçmişimizden bize gelen bir mesaj olduğunu da belirttim en başında daha. Şimdi bakalım neler çıkmış. Evet, sizin yollarınız var arkadaşlar. Yani geçmişte yol ve gelecekte de yol şeklinde bazı yol planlarınızın olduğu aşikar. Hatta bir tanesinde ya ummadığınız zaman çıkıyorsunuz ya gözyaşıyla gidiyorsunuz ya da oradan gelişmeler sizi çok mutlu ediyor diyebilirim. Hakikaten ağlaya ağlaya gitmek gibi bir şey çıktı çünkü. Güzel ama mutluluktan ağlaya ağlaya gitmek. Bu arada ağlatma bizi diyen bir arkadaşımız var. Buket Hanım yeter artık gözyaşımız değilsin. Yani bu mutluluktan bir ağlayış bilginizde olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Tabii ki de ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka ama mutlaka dile getiriyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle. Tabii ki de bu bizim geçmişimiz ama öyle 10 yıl önce, 5 yıl önce gibi bir şey görüyor olmak, yani bunun adı fal olmaz. Ben falda 10 yıl önceyi görebilen kimse olmaz arkadaşlar. Adı fal değildir zaten onu görenin de. Dolayısıyla şurada son 2 aydır yaşadıklarınıza dair geçmişte son zamanlarda yaşadığınız zihniyetiniz yansır. Kalbiniz yansır. Üçgen yüzlü, sivri burunlu, koca koca gözleri olan böyle çıkık çeneli bir insan yüzü görüyorum. Açar açmaz ilk dikkatimi o çekti. Bir kalabalık atlattığınız belli. Bir 3 rakamı var zaten şurada. Sanki böyle şeymiş gibi 3 hafta önce, 3 ay öncenizin şeyiymiş, 3 ay öncenizin yaşanılan bir konusu gündeme gelmiş gibi. Üçlü bir rakam öncesindeki bir konu yakın vakitte geri tekrardan gündem olmuş. 3 sene önce konuştuğunuz bir senet yani şeydir.
Geçmişten beri var olduğunu bildiğiniz üçlü bir vade sebepli birisi konuşma sebebi olmuş. Şuradaki çifti kafa kafaya görüyorum da yani her çiftin arkasında bıraktığı farklı bir sorun var. Kafasında oluşturduğu farklı bir sorun var. Ve bir anahtar çıkıyor. Şurada yolla alakalı hangisiymiş bakalım. Evet, geçmişten gelen, geçmiş ve yoldan gelen 3 rakamı gelen şuradaki 3 var ya, o arkadaşlar sizin geçmişinizin kısmı. Onu görüyorum. Yani konu, mevzu o geçmiş olayı olmuş. Onu net görüyorum arkadaşlar. Yolmuş yani. Ve selam. İki kişi kafa kafaya da ya üçüncü kişi de aslında kafa kafaya ama herkesin sorunu farklı. Bakın burada bir şekil oluşmuş. Birisi burada, birisi şurada, birisi burada. Buradakinin karşısında bu duruyor. Buradakinin arkasında bu duruyor. Bunun arkasına gelen de bu var. Ya siz üç arkadaş, üç ortak, üç kardeş bir mevzunuz söz konusu ama hepinizin aile sorunları farklı. Hepinizin hayat kalitesi, yaşam standartları, herkes farklı yerlerden bakıyor. Hani orta yolda buluşmaya çalışıyorsunuz. Ortada incecik kalmış bir insan. Yani sanki şey gibi küçük hata yapmış. Anneniz becerememiş üç kardeşin arasını denklemeyi gibi düşünün bunu. Ya da işte oradaki patron dengeleyememiş üç en iyi çalışanın arasındaki dengeyi. Herkesin sorumluluğu farklı olarak çıkmış. Nitekim işte sizi izleyen bir tane köşe çeneli biri görüyorum demiştim ya arkadaşlar. O da burada tam olarak izliyor. Sizin bu karışımınızı izleyen şurada köşeli burunlu böyle çok beyaz tenli gibi ruh gibi çıkmış zaten, hayalet gibi görüyorum daha çok ben onu. Hani çok da demek ki nazar ya da nazar demeyeceğim de bu nazar enerjisi değil çünkü. Ama kem göz enerjisi. Yani siz kem kem izleniyorsunuz orada, mutlu mutlu değil. Sizin o mutsuzluğunuz ya da oradaki karışmanız oradaki kimin gözünü mutlu hissettiriyor yani. Onu görüyorum. Şimdi baktığım zaman bugününüze sağlı ve sollu şöyle hem son 10 gündür inanın çok sıkıntı çekiyorsunuz. Kalabalık bir grup var altta. Hem de önümüzdeki son 10 gün belki de 20, yani totalinize bakarsak şöyle bir süredir yaşadığınız bir şey var. Bir aylık zaman biçmiş. Siz 3 gündür yaşıyorsunuz, 27 gün kalmış. Siz 5 gündür yaşıyorsunuz, 25, öyle düşünün arkadaşlar. Kolektif olduğu için böyle değerlendirmek istedim. Yoksa bu sıkıntılı gördüğüm o sürecin yarısı çıkmış, yani bir kısmı bitmiş. Bir kısmı daha var ama. Yani siz yaşadığınız o sıkıntı öbeğinin sanıyorum 3'te 1'ini bitirmişsiniz. Yolu yarılamışsınız diyemiyorum. Biraz daha yolu yürüdüğünüz yolun biraz daha sonrasında bitecek.
Doğru anlattığıma inanıyorum. <laughs> Umarım doğru ifade edebilmişimdir. Sıkıntınız her neyse arkadaşlar, biraz daha vaktiniz var. Ha bu vakit öyle sizin ömrünüzden ömür çalacak uzun bir vadede de değil. Diyorum ya, bir aylık bir biçilmiş. Şu bir ay ciddi sıkıntınız var. Karşılıklı iki kişinin karşılaşması var burada. Ama herkesin kendi kafasında ciddi ciddi sorunları hali, sorunları hissetme, yaşama, karşılıklı konuşma. Yine burada. Neyse ki bakın bir ay sonra yine karşılıklı geldiğinizi görmekteyim o kişiyle, her kimse o kişi. Ama ve lakin o zaman çok daha hafif, buradaki bugünkü bir ayki gibi değil. Karı koca karşılıklıysanız bile inanın arkadaşlar. Bu bir karı koca durumuysa dahi. Önceki kadar sıkıntılı olmayacaksınız. Son bir ayınız kalmış da diyebiliriz işin özü. Bir ay sonra bakıyorum ki şöyle bir Mart diyelim ona. Mart ayında kafa kafaya verdiğiniz sebepleriniz küçük. Yani ikinizin de kafasında o kalabalık var. Aslında fal diyor ki keşke o kalabalık kafana takmaya değmeyecek olduğunu görsen. Yani şurada bir yüzleşme görüyorum, kafa kafaya vermiş bu çiftteki, bu ikilideki. Kafalarda kalabalık el alem var. Fakat bu el alemi değmez diyor bu fal. Yani senin kafandaki sebep o kadar basit ki keşke bunu görsen. Önün aydınlık, sen sıkıntını açtın. Boş ver bu el alemi. Pelerinli bir insan arkanızda, siz önde tın tın gidiyorsunuz. Yine bakın orada bu sefer de şeyi görüyorum. İzlenen bir aile olduğunuzu bilin. Bu el alemi kafanıza takmazsanız önünüzün çok açıldığını da bilin. Genel anlamda negatif olarak izlendiğinizi bilin arkadaşlar. O çıkık çeneliği göremedim. Burada çenesi küçük ama uzaylı gözlü bir insan var. Siz böyle önden arkanızdan tın tın peleriniyle uçan bir çiftle beraber. Yani sizi sanki burada büyük bir insan bekliyor gibi. Kafası kapalı bu büyük insanın. Şuradaki bütüne bakarsak zaten kafasında kupa varmış gibi çıkmış. Kocaman yaşça büyük baba olabilir, anne olabilir, cinsiyet görüyor diyelim. Ha, patrondur, arkadaştır, bilemiyorum. Çok büyük konum olarak sizden büyüktür. Gerçi sıkıntıları daha, daha çoktur belki. Ama size böyle kucağıyla kucaklayan birisi olduğunu gördüğüm için de kesinlikle size sıkıntı verecekten ziyade bakıyorum Mart'ın sonuna tekabül ediyor. Yani sanki siz böyle bahar ayına doğru arkadaşlar, sizin var olan sıkıntınız ya da istediğiniz bir şeyle ilgili özellikle Şubat'ta kapalı komple ama Mart'ta güzel gelişmeler var ki el alemi bir de takmazsanız değmeyin keyfinize. Haricinde Mart'ın sonuna doğru da aldığınız kararı uygularken arkanızdan tın tın gelen birisini görüyorum. Bu arada melek kanatları var, yani çırpınıp geliyor hakikaten. Pelerin takmış da gibi geliyor yani. Öyle güzel hayırlı biri geliyor yanınızdan.
Ve sizin gittiğiniz yön gelecek. Gelecekte de sizi koca kafalı, koca düşünceli, koca yaşça sizden hani kocamışlık ama burada büyüklükten geliyor bu kocamanlık. Şartı, imkanı, mesleği, yaşı bir şekilde sizden üstün ya da sizden fazla. Ki el uzatmış size böyle. Siz de ona doğru gidiyorsunuz zaten, kafa kafayasınız. Şimdi bu kafa kafaya yani diyeceğim ki şimdi bunun adı sevgili ise siz yaşınız, şartlarınız, imkanlarınız ya sizden çok yaşlı, yorgun, çok yıpranmış ya da zaten sizden daha fazlası olan bir kişi ile karşılıklısınız. Mart sonunda, Nisan başında bir kişi de çünkü bu kocaman olan diye gördüğüm o kimsenin arkasında çıkmış bakıyor. Bir kalabalık da bakana bakıyor. Yani sanki destekliyorlar ama destekleyene de bakan bir kalabalığı var. Yani kalabalık bir çevresi olan bir insandan bahsediyorum. O yüzden de arkadaşlar şunu söylemek isterim. Sizin hayatınızda biri yoksa Mart başı sonu girer, pardon Nisan başı Mart sonu girer. Eğer ki zaten ilişkinizse de bu anlaşacağınız bir kişi vardır. Hani babadır bu figür. Bunu lütfen kolektif olduğu için siz değerlendirin. Ben her türlüsünden söylemeye çalışıyorum ki hani bir cevap bulabilin sizler diye. O büyük sizin için bir anlamı var. Ya derdi çok olduğu için büyük ya da sizden büyük olduğu için büyük. Bu da sizin için bir anlamı var elbette ki. <clears throat> Bakalım neler söyleyecek tabağımız bize. Nisan itibariyle o güzel bir karşılama gibi. Yani ya siz derdini çözeceksiniz ya da sizse derman olacak. İşte o karşılaşma şekli sizin için önemli. Kolektif olduğu için bunun cevabı da sizde. Sonrasında bakıyorum bana kalsa şifa gibi çıkmış. Güzel temiz bir ruhunuzu açtığınızı net görüyorum. Ruhen rahatlama halinizi net görüyorum. Hanenizin içindeki kalabalık konuşulması buraya yansımakla beraber yine de önünüzün açıldığını bilin isterim. Özellikle Mayıs, Haziran sadece 2 ay konuşulabilir. Ama sonrası o kadar temiz ki arkadaşlar. Neden temiz? Şöyle bu kalabalık var. İki kafaya bakın, kökleri bir bunların. Bu iki insan var ya, kalp gibi görünüyor zaten. Aslında abla kardeş, abi kardeş, karı koca bu bir şey yani. Bu insanlar buradan ayrılmazlar. Kökleri bir zaten. Göbekten bağlılar yani. Keza bu göbekten bağlılık etrafı konuşuluyor. Evet bakın nasıl herkes bakıyor. Kim kime ne konuştuğu belli değil, bir ortam var. Karışık karışık iç içeler, kalabalıksınız. Ama ve lakin <clears throat> bu arada bir çift göz var. Nazar enerjiniz olacak işte. Ha bu nazar enerjisi. Bu kadar çok konuşulan, bu kadar çok göze gelen ve sonrasında da evet başarılarınızı ya da bolluğunuzu, bereketinizi, bir şekilde güzel yakışıklı oluşunuzu, çift olarak yakışmanızı, meslek olarak yüksekliğinizi. Hani burada birileri sizi konuşacak, bunu bilin isterim.
Bu da sizde nazar enerjisi sağlayacak. Şöyle nazar enerjisi sağlayacak. İşleriniz ters gidebilir, içiniz sıkılabilir. Nazar tehlikeli. Yani ben çok korkarım, inanıyorum çok fazla. Ben yaşıyorum. Bu arada size söylediğim bu tavsiyeler var ya, felak nas, inşirah gibi. Ben evimde de uyguluyorum, kendim de uyguluyorum. Felak nas nazara iyi gelir, koruyucu kalkandır. İnşirah da nazar dedikten sonra o içinizdeki o of, ay daralıyorum ben galiba ne oluyor diyorsunuz ya, hani işte iki ileri bir geri gidiyor. İşte onun net bir şekilde şifacısıdır. Şimdi iş yerine bakıyorum, konuşmalar temiz, gayet net bir şekilde. Şöyle bir M harfi var orada. Birisi böyle sanki size dik kafalılık yapıyor. Ama sizin yanı başınızda A harfine baktığınızı görüyorum. M ve A harfleri çıkmış burada. Kolları kalmış bir şey teslim olmuş birisi var. Arkasını dönmüş size küçük kalmış birisini görüyorum. Sonrasında oturan M harfli bir insan A harfli bir kişiye bir şey anlatıyor olarak görüyorum. Ama A harfli kişi küçülüyor, M harfli de duruyor kenarda. Hani bakıyorum böyle karşılıklı ikisinde aynı derdiymiş gibi. Ve sonrasında da bir haber geliyor. O haberle kuşunuzu net gördüm. Bildiğiniz koca bir kuş şeklinde görüyorum. Böyle o kuş böyle ayağında bir yük taşıyor. Hani böyle haber taşırlar ya önceleri kuşlar. Ayağında taşıdığını bir yükü görüyorum ama önünüz nasıl açık? Size gelen bir haber sonrasında bu M ve A harfleri sizin için bir anlamı vardır. Konuşma sonrasında gelen haberle önünüz açılıyor. Bu konuyla ilgili, bu M, A'nın konuşması ilgili, o konu, oradaki konu ne ise bununla alakalı bir haberinizi aldıktan sonra önünüzü rahatladığınızı net söyleyebilirim açıkçası. Haricinde şunu söylemek istiyorum. Çirkin bir yüz izliyor. Tombul yanaklı bir yüz izliyor. Tombul yanaklı bir yüz. Evet, tombul yanaklı bir yüz kesinlikle burada izlediğini net görüyorum. Evet, çirkin çirkin insanlar, mutsuz mutsuz yüzler var. Arkadaşlar evliliğinize nazarınız daha çok değer söyleyeyim. Burada bir sürü yüz var bakın. Şurada bir yüz var. Burada bir bıyıklı bir yüz görüyorum. Yani net bir şekilde S harfi çıkmış ama çok fazla konuşulan ama şurada mutsuz bir bıyıklı bir yüz. Bıyıklı biri var bu falda. Yani evlilik tarafınızda bıyıklı bir erkek görüyorum ben. Mutsuz bir şekilde. Hani böyle her şekilde duyduğundan mutsuz, baktığından mutsuz, gördüğünden mutsuz. Bıyıklı bir erkek figürü her yerde mutsuz çıkıyor. 1, 2, 3, 4 yerde gördüm. Hepsinde aynı adam, aynı bıyık. O yüzden burada bir nazar durumu ya kişinin, hani buradaki mutsuzluğu siz adlandırın, olur mu? Yaşanılanlardan mutsuz bir eş, mutsuz bir sevgili, O kişi yüzünden mutsuzluğunu yaşayan bir kadın, o yüzden ondan da farklı olarak, yani farkında olduğu için mutsuz olan bir erkek. Babanız yaşadıklarınıza mutsuzdur. Abiniz yaşadıklarınıza mutsuzdur. Hani buradaki bu bıyıklı erkek sizin evliliğinize ya da sizin ilişkinizde bir şey yapamadığı için ya da gördüklerinden dolayı mutsuz. Ve orada sadece o var. Yani bu yaşanılanlara o erkeğin mutsuz oluşu çok yansımış. Bir kadını kaçırdığı için mutsuz olan o erkek. Yani erkeğin, yani şöyle erkeğin oradaki adamın hani kadını üzme sonrasında üzdüğünü fark ettiği için yazık ediyorum demesinden mutsuz. Yani bunu her türlü kombinleyin, olur mu? Hayatınızı bilmiyorum. Yalnızlığınıza üzülen bir abi, evlat belki. Yani yalnızsın sen diye üzülen bir erkek evlat yani bilmiyorum. Orada burada yani buradaki nazar ve mutluluk evlilikten ziyade tek bir nereden bakarsan bakayım duyduklarına, gördüklerine, yaşadıklarına mutsuzlukla tepki veren bir erkek var. O da erkekte olarak bıyıklı olarak vermiş o erkek yüzünü. Görebildiklerim böyle arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle falımın sonuna geldim. Sonrasındaki sohbet halim sonuna kadar bekleyen arkadaşlarımla aramdaki bağdan ötürüdür. O yüzden izlemek, dinlemek istemeyen arkadaşlarım varsa falım bitti, bildiriyorum buradan. Sonuna kadar izleyen arkadaşlarımla da şöyle, ben her falımın sonunda bir olumlama yapıyorum. Çünkü bana iyi geliyor. Sizin falınıza, şahsi falınıza bakmışım. Sonra sizin mutfağınızda sohbet ediyormuşum. Ya da benim evime gelmişsiniz de sohbete devam ediyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü çok fazla dahil olan, yeni katılan, seven, bekleyen o kadar güzel yorumlar alıyorum ki arkadaşlar. Herkese teşekkür etmek istiyorum. Hakkınız olduğunu da düşünüyorum zaten. O yüzden iyi ki varsınız Buket Hanım. Çok teşekkür ediyoruz. Çok pozitifsiniz. Bize pozitif enerji veriyorsunuz diyen bütün arkadaşlarıma. İnanın ki sizlerden aldığım enerjiyle ben yoluma devam ediyorum. O yüzden sizler de iyi ki varsınız arkadaşlar. Süreç uzadıkça psikolojik olarak maalesef çok kötü hırçınlaştık diye düşünüyorum ben. Hırpalandık çünkü. O yüzden sağlığımız yerinde su yolunu bulsun. Yani yeter ki sağlık burada diyor. Sağlık yerindeyse su yolunu bulsun. Keza tabii ki de su akar yatağından gider. Biz yarınlarımızdan umudumuzu yitirmeyelim yeter ki. Kul kuruyormuş da kader de gülüyormuştur. Hep böyleymiş yani. O yüzden de şunu söylemek istiyorum ben. Bizim kursak da kaderimizin güldüğünü bilmekte fayda var. Dolayısıyla sağlığımıza dikkat edip yarınlarımızın umudumuzu yitirmeyerek biz payımıza düşeni yapalım. En yakınlarımızdan gelen darbelere de sadece arkadaşlar ilahi adaleti teslim edelim. Çünkü döner dolaşır sevdiğinden çıkar diyorlar. Bedduanın enerjisi bumerang gibi dönüyor. Bir de gidip sevdiğinden de çıkıyorsa ben iki kere niye yara alıyorum ki yani? Ben sevdiğimi bulaştırmıyorum bu meseleye diyorum her zaman. Evrene de böyle bir pozitif enerji gönderiyorum. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Karşı tarafta bana bunu yapabilecek kadar kalbinde bu varsa o da kalbindekini yiyeceği için aslında ilahi adalet tecelli edecek bir yerde. O yüzden de siz de böyle bakarsanız o size hata yapan, yanlış yapan, Kişinin de üstüne vebalini almazsınız. Aslında siz kendi payınızın üstüne düşeni yapın. Nedir bu? Gönlünüzü güzelliklerle doldurmak, evrene güzel enerjiler vermek. Siz kalbinizin ekmeğini yiyin. Yani herkes gibi. Güzelliklerle doldurun, onlar sizin olsun en kısa zamanda. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. 3 buket temennisiyle videomun sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.